Arkadaşlar, bugün sizlerle Datça söylüyoruz. Başla Mete.
Arabam Dacia, seviyorum çift kalem açça. Göremedim kimseden fayda. İster yolunda bir gitme yanında. Ben de sana göremedim, sen bana sığma. Aa, hadi döndür bana. Bebeğim vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı olmaz da. Ne bu C beş baba? Aa, bana şu bunlar sökmez. Neler olacağını göreceğiz. Aa, sana söylüyorum çok kez. Bir, bir, benim içeceğiz. Arabama bin, arabama bin. Bazen kötüyüm, bazen iyi. Söyle bana bir, bir kafa başı güzel sözlerim. Her yer la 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 Rosita, manitan besbelli, elli kil, bir gün mahalledeyim, bir gün Santorin, anlat, kapat.